Evet arkadaşlar, herkese günaydın, hayırlı sabahlar öncelikle. Artık hayvanlarımızı erken saatlerde çıkarıyoruz. Ee, havalar ısındı arkadaşlar, koyunlarımız yayılmıyor. Saat altı, beş buçukta çıkartıyoruz. on birde geri götürüyor. Gördüğünüz gibi yayılıma bakın arkadaşlar, yayılıma. Maşallahı var. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğen, beğeni yapmayı unutmayın. Ve sizlerin yorumlarını bekliyorum yani. Senin desteğinle inşallah bir yerlere varırız. Güzel, yeşil bol olduğu için normal yani koyunlar bağrı nezedeler. Şöyle önlerine geçelim. Pamuk. Evet arkadaşlar, dişim ee, kızağına geliyor artık yavaş yavaş. Kızağına geliyor arkadaşlar artık. Bilirse gönderine. Evet arkadaşlar. Koyunun önünü saldım mı bir işe yaramaz arkadaşlar ya. Koyunu çevirip duracaksın. Bizim işler de böyle arkadaşlar. İşimden memnunum. Sevdiğin işi yapacaksın o hayatta. Canavarların en aradığı zaman artık arkadaşlar. Çalılıklarda gözükmüyorlar. Pusacak yerleri çoğaldı. on beş Mayıs'ta eğer havalar böyle sıcak ve güzel giderse, bir aksilik olmazsa gece yatmalarına başlayacağız. O zaman da gece çekeceğiz. Gece koyun gütmek ayrı bir zevkli arkadaşlar. Dağlarda yatıyoruz. Ondan sonra bir konak yerim var orada. Yine çekebilirsek video çekeceğiz. Tabi gece çok video çekemeyiz. Sonuçta devamlı gözüm koyunlarda oluyor. Ama elimden geldiğince de çekmeye çalışacağım.
Şşt. Arkadaşlar, bunlar benim dağlarım. Karabaş yine yukarıda. Karabaş arkadaşlar donuza falan çok giden bir köpek. Yani hatta şurada bir keresinde domuz kaldırmıştı. Bunun yukarısında yatağı bozulmuştur ama duruyorsa ihtimal bozulmuş olmalı. Şu anda da koku alıyor. Tavşan, keklik, tilki, çakal hepsini bilen bir köpek. altı yaşında zaten. Ama burada bir tane tek domuz var. yüzde yüz o gezmiştir yine buralarda. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Burada sonlandırmak zorundayım. Artık işimin başına dönmeliyim.